Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar, sevgiler. Arkadaşlar bu yavruları arkadaşımın bir tanesi bana hediye etti. Kendileri bakamadığı için. Bu erkek, bu erkek, bu da dişi. Bu da böyle göstereyim. Bu da dişi. Daha bir buçuk iki aylık var yok bunlar. Bunların bunları ben aldım. Getirdi bana sağ olsun. Anneleri de babalarını da gördüm. Çok güzeller arkadaşlar. Çok süper bir anneleri babaları var. Annesi şuna benziyor ama annesinin burnunda beyazlık yok. Bunun burnunda var. Bu dişi. Bu da erkek. Koç. Kulaklarını keseceğim arkadaşlar bunların. Sizlerle beraber inşallah hep birlikte bunların gelişimlerini birlikte izleyeceğiz. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Sizce nasıl? Güzel mi arkadaşlar? Ayaklarda tavşan ayağı. Arka ayaklarında çift pençe var. Paşam bak bir. İsimleri ne olsun arkadaşlar sizce? Erkeğin ismi Bozo olsun diyorum. Dişinin ismini daha henüz bir şey aklıma gelmedi ama bir şey koyabiliriz. Arkadaşlar bu dişinin ayağında bir sıkıntı var. Vurdular mı? Ne oldu bilmiyorum. Hafif bir toparlama var. İnşallah geçer. Bunları veterinere götürüp göstereceğim bir. Hem aşılarını falan da yapmamış arkadaşım. Bunların aşısını da yapayım. Hayvanlar biraz bakımsız kalmışlar. Onları da yaptıracağım. Onları da hep beraber inşallah gelişimlerini, büyüdüklerini hepsini gö- göreceğiz birlikte arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın. Herkese hayırlı akşamlar.